Evet Volkan Bey, merhabalar. Tarihlerden.
Merhabalar. Bugün tarihlerden 27 Ekim olması lazım. Evet. 27 Ekim. Uzun bir zamandır havaalanında karşılama yapmıyorduk. Çünkü müşterilerimiz otobüsle geliyordu. Bugün uçakla gelen bir müşterimizi karşılamaya geldik. Hüseyin Bey. Kendisinin Litvanya kartını aldık, gönderdik. Şu anda geldik kendisini karşılamaya. Daha sonrasında yukarı çıkıp videomuzu çekeceğiz. Kapat. Arkadaşlar herkese merhabalar. Sizleri Varşova Chopin Havaalanı'ndan selamlıyorum. Uzun bir aradan sonra, aslında uzun bir ara değil. Müşterilerimiz otobüsle geliyordu. Otobüsle geldiği için burada video çekemiyorduk kendilerini. Başka yerde video çekiyorduk. Şu anda müşterimiz uçakla geldiği için burada çekiyoruz. Şimdi yanımızda Hüseyin Bey var. Hüseyin Bey, tekrardan hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun yeni hayatınızda. Sizlere başarılar diliyoruz. Bizler de elimizden geldiğince tüm desteği sizlere sağlayacağız. Teşekkür ederim. Hüseyin Bey turistik vizeyle buraya geldi arkadaşlar. Bakın, turist vizesi. Hollanda'dan turist vizesiyle geldi. Biz kendisiyle beraber, diğer iki müşterimiz de vardı yanımızda. Onlarla beraber Litvanya'ya gittik ve parmak izi verdik. İşlemlerini tamamladık. Orada bir güzel yemeğimizi yedik. Pizzamızı da yedik. Meşhur pizzamızı da yedik. Daha sonrasında 3 gün sonrasında şirketin vergi borcuna dair maili aldık. Bu maili aldıktan sonra şirketin vergi borcu ödendi ve kartı 10 gün gibi kısa bir sürede toplamda çıkmış oldu. Hüseyin Bey Litvanya oturum izniyle Avrupa'ya giriş yaptı. Şu anda Polonya'da, yeni hayatına Polonya'da devam edecek arkadaşlar. Kendisi vergiyi ödeyecek. Vergi ve sigortasını her ay ödeyecek. Bunları ödediği takdirde her ay kartı geçerli olacak. Yani bu ne demektir? Sizin 2 yıllık bir kartınız var. Bu 2 yıllık kartla 2 yıllık Schengen vizeniz ama sınırsız oturma izni gibi takılabileceksiniz. Yani Avrupa'da istediğiniz ülkeye gidebileceksiniz. Şöyle size bunları takdim edeyim. Zaten sizdeydi. Onun dışında arkadaşlar biliyorsunuz ki Polonya çalışma vizeleri yok. Bunları defalarca aktardık. Başka ülkeler üzerinden gelebilirsiniz. Bunlarda neler vardır? Turistik vizeye gelirsiniz. Burada işlemlerinizi tamamlarız. Polonya'da yasallaşırsınız ve Polonya'da hayatınıza devam edersiniz. Bunun yanında Litvanya oturum izni vardır ve bu aslında hepsinin içindeki en iyisidir. Eğer ki verginizi, sigortanızı ödediğiniz takdirde. Hüseyin Bey evli, yenge hanım var, çocuk var. Hayırlısıyla Türkiye'ye gidip gelmesi gerekiyor. Ne oluyor? Litvanya oturum izniyle artık Türkiye'ye gidip gelebilecek. Turist vizesi olduğunda vizeniz bittikten sonra artık Polonya dışına çıkamazsınız arkadaşlar. Yasallığınızın bozulmaması için Polonya dışına çıkamazsınız. Ama Hüseyin Bey her yere gidebilecek. Litvanya oturum izni artı bir avantajıdır. Onun dışında ben sizi Hüseyin Bey'e bırakayım. Hüseyin Bey biraz anlatsın.
Şimdi bu süreç benim için çok kısa bir süreç ama bir o kadar da çok uzun bir süreç. Bu turistik vizem onaylandıktan sonra benim buraya gelmem tamamen 1,5 ay sürmedi. 10 gün içinde kartı, 2 gün içinde kartım onaylandı. 10 günde kartım basıldı. Ama tabii ki ben Polonya çalışma vizesiyle başladım bu işe 2024'te Mayıs ayında. Ve o zamandan bu zamana kadar bekliyorum ve 1,5 öncesi ben turistik vizemi aldıktan sonra her şey daha da çok hızlı bir şekilde ilerledi.
Ve şimdi buradayız Allah'a şükür. Hani başardık ya, geldik sonunda buradayız.
Hüseyin Bey bizle iadeli işlem paketlerinden yararlanan bir müşterimiz.
Evet, iade.
<laughs> Seviyor kendisi iadeli işlemleri de.
Garantiyi severim. Yani daha önceden çünkü hatta Macaristan'dan ülkeye ödemedik biletimiz vardı. Ödemeyi de geri aldım. Hani bana direkt hani reddedim aldı benim ödememi geri verdi orada iade ettiler benim ödememi. Ondan sonra yine aynı şekilde ki vizelerde aynı şekilde ödemelerimizi yaptık. Yine aynı şekilde iadeli işlemi seçtim.
İadeli işlemlerde bizde şaşmaz arkadaşlar. Yarın bir gün sonra, iki gün sonra paranızı iade edeceğiz. Şöyle olacak, böyle olacak şeyler yoktur bizde. Hüseyin Bey siz ne kadar süre içinde paranızı iade aldınız?
Bana Gökhan Bey bana Macaristan'da red olduğunu söyledi, peşinden paramı gitti.
İBAN'ı gönderdikten kaç dakika söyleyeyim yani? Anında paranız geldi. Doğru mu?
Yani 10 dakika sürmedi.
İadeli işlem.
10 dakika içinde benim paramı geri iade etti yani. Ki o parayı sakladım. İadeli işlem olduğu için sakladım ve bir sonraki turistik vizesinde ve buraya gelme sürecinde aynı şekilde geri ondan motorun kartıştan iadeli işlem başlatmak için.
Şimdi Hüseyin Bey burada geri kalan buradaki yasallaşma sürecinde bulan işlemlerini tamamlayacağız. Zaten kendisi gelmeden hatta size şöyle de göstereyim. Hüseyin Bey daha az önce indi. Şöyle de hazır kayıttayız. Hazır kayıttayız. Hemen şöyle. Evet. Hüseyin Bey'in PESEL evrağını da çıkardık. Yani PESEL numarasını da aldık. Siz de yeni göreceksiniz. Sizin PESEL numaranız da alındı. Yarın geri kalan işlemleri devam edecek. Gece bittiği için artık bugün evine yerleştireceğiz. Evini ayarladık, odasını ayarladık, kalacak yeri hazır.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Şimdi oraya yerleştireceğiz. Yarın da işte geri kalan işlemleri, oturum kartı başvurusu, banka hesap açılışı, kuryeyle başlayacaksınız. Kurye, daha sonrasında ehliyet işlemlerine başlayacağız. Ama bu sizin evrağınızı getirdiniz. Geri kalan işlemleri tamamlayacağız arkadaşlar. Burada yeni bir hayata başlayacak. Şirket açılışını yapacağız. Diğer müşterilerimizle ortak şekilde bunu ilerleteceğiz ki aylık olan masraflarınız daha minimuma insin. En azından muhasebeci ödemeleriniz bölünsün. Yani örnek veriyorum. 2 kişi muhasebe parasını ödemek var. Bir de 3 kişi ödemek var. Bir de 4 kişi ödemek var. Elimizden gelen tüm desteği sonuna kadar müşterilerimizin yanında olarak sağlayacağız. Diyeceklerimiz bunlar. 2-3 seçenek var artık Polonya'ya gelmek için. Litvanya oturum kartı, turistik vize veya herhangi bir ülkeden alacağımız çalışma izniyle, çalışma vizesiyle buraya geleceksiniz. Burada geri kalan işlemlerinizi tamamlayacağız ve hayatınıza devam edeceksiniz. Bunun dışında da sağda solda atıp tutanlara da pek fazla aldırış etmeyin. Biz kanıtlı ispatla çalışmaya daima devam ediyoruz arkadaşlar. Ağaç veren, neydi o ağaç? Meyve veren ağaç taş verir. Herkese bol şans.